Yapılacak olanlar belli. Birincisi maddi kalkınma, paylaşımda adalet. Nedir o? Kamudaki israfın önlenmesi. iki trilyon lira israf var, iki trilyon. İmtiyazlı holdinglere haksız kaynak aktarımının engellenmesi. bir trilyon lira haksız kaynak aktarılıyor her sene bütçeden. bir trilyon. Bununla beraber yıllık üç trilyon liralık milli kaynak paketleri. Etti sana altı trilyon lira kaynak. Bu altı trilyon lirayla bütçe açığını kapatacağız. iki trilyon lira. Onu kapattığımız zaman bir iki trilyon lira daha gelecek. Neden? Çünkü tek bütçe yaptığınız zaman faiz canavarından kurtulacaksın. Her sene faize verilen bu iki trilyon lirayı ödemekten kurtulacaksınız. İşte bu hesap ortada. Yıllık altı trilyon lira kaynak. Bu altı trilyon lirayla ne yapılacak? Bu imkan millete verilecek. İşçiye, memura, emekliye, küçük esnafa, KOBİ'ye, çiftçiye, köylüye, Ar Ge'ye, girişimcilere bunlara aktarılacak ve sadakayla, sosyal yardımla yaşayan değil, kendi ayakları üzerinde duran, üreten, kalkınmış bir toplumu inşallah hep birlikte inşa edeceğiz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak ne diyoruz? Biz bu ülkedeki fakir fukaraya yardım etmek için iktidar olmayacağız. Biz iktidar olduğumuzda bu ülkede fakirliği ortadan kaldıracağız inşallah. Ortadan kaldıracağız. Bu haksız vergileri de ortadan kaldıracağız. Bugün vergilerin yüzde altmış altısı dar gelirliden alınıyor. Alışverişten alınıyor, dolaylı vergiler. Zenginden alınan, gelirden alınan vergiler, servetten alınan vergiler yüzde otuz dört. Böyle adaletsizlik olmaz. İlkokul çocuğuna bile sorsan zenginden daha çok, fakirden daha az vergi alman lazım değil. Bizde ise tam tersi. İnşallah bu dengesizliği, bu adaletsizliği ortadan kaldıracağız ve yine elde edeceğimiz bu altı trilyonluk gelirle seksen bir ilimize yüzlerce refah projesi kitabında yazdığımız projelerimizi hayata geçireceğiz. Üretime yönelik, istihdama yönelik, ihracata yönelik biraz evvel söylediğimiz o on milyonluk işsizler ordusunu bu sefaletten inşallah bu projelerimizle kurtaracağız. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracat odaklı bir ekonomi modeline geçeceğiz. Diğer yapacağımız iş manevi kalkınma, manevi kalkınma. Ne dedi Erbakan hocamız daha yola çıkarken? Önce ahlak ve maneviyat dedi. Bugün uyuşturucu felaketini gördüğümüz zaman, bugün L G B T sapkınlığının felaketini gördüğümüz zaman, bugün sokaklarda güpegündüz uğraştığımız çeteleri gördüğümüz zaman, Uyuşturucunun etkisiyle sokak ortasında, İstanbul'un ortasında genç kızın kafasını kopartan caniyi gördüğümüz zaman, bugün yeni doğan çetesi adı altında para için yeni doğmuş yavrularımızın canına kasteden canileri gördüğümüz zaman, Narin Güran olaylarını gördüğümüz zaman önce ahlak ve maneviyatın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görüyoruz. İşte bu nedenle eğitimi, müfredatı ıslah edeceğiz. Önce ahlak ve maneviyat anlayışına sahip nesiller yetiştirilecek. Nefse esaret yerine nefis terbiyesini esas alan nesiller yetiştirilecek. Dünyacı değil ahiret öncelikli nesiller yetiştirilecek. Beşin dörtten büyük olduğunu bildiği kadar dört helalin beş haramdan büyük ve kıymetli olduğunu bilen nesiller yetiştirilecek inşallah.